Multigrade kartların kullanımından bahsettik. Bu da onlar için, yani orada istediğiniz kontrastlı verebilmeniz için kullanmanız gereken filtreler. Eğer agrandizörleriniz renkli kafa değil ve buradan ton kontrolü yapamıyorsanız buradan hangi kontrastlık değerini istiyorsanız 0 en soft, 5 en kontrast görüntüdür. Şöyle tonlarını da göstereyim, aradaki farkı görün. Mesela bir de 2.5 çıkartayım. Bu ton farklılıklar onun için özel üretilmiş, yani üzerinde multi grade ya da işte değiştirebilir kontrast ibareleri olmayan kartlarda kullanılmaz. Sadece bu ibareler olan, bu özelliğe sahip olan kartlarda bunları kullanmanıza gerek var. Kullanmasanız da olur ama kullanırsanız en azından daha bilinçli olur. Kullanımı da eğer filtre koyma düzeneği varsa araya bu görmüş olduğunuz şekilde yerleştireceksiniz. Hem test alırken hem baskı alırken bunlar bulunması gerekiyor. Bunlar kırmızı filtreden farklı olarak sadece kontrastlık ayarını değiştirmek için kullanacağınız sistemler ya da bakın buraya koyacaksınız. Hepsini yapmaya çalışacağım bu sistemi. Kendim yapıyorum. Hani hazırda yok cihazlarda uyumlu. Eğer çalıştığınız cihazda bu koyma aparatı yoksa eğer elle tutmanız gerekiyor. Aklınızda olsun. İşiniz bittikten sonra da mutlaka yerlerine koyup bunu da kart dolabına kaldırmanızı bekliyoruz. Bunları da yine çok parmak izi bırakmazsanız görüntü kalitesini bozmadan kullanmaya devam edebilirsiniz.